Allah'ım bu iş iyice sardı ya. Ay kız ciddi ciddi ölmüş. Allah kahretsin, çıldıracağım ya. Hale, gelsene şöyle seninle biraz konuşalım. Dün gece Seda ile konuştuğumda ona 500 bin lira teklif eden birinden bahsetti. Sen miydin o?
500 bin mi? Demek gerçekten bayağı önemli bir şey biliyordun.
Rahmetlinin bildiği hiçbir şey yoktu. Ama sen arkamdan dolap çevirmeyi o kadar çok sevdin ki kaşıdın. Vakti zamanında 150 bin lira teklif ettiğini de biliyoruz.
Sen de daha üstüne çıktın ama değil mi? Ne saklıyorsun Selen? Hı? Söyle artık.
Ya sen? Hı? Mesela dün gece o kazayı nasıl yaptın? Bir şeyden mi korkmuştun? Kaçıyor muydun? Yoksa birini mi öldürdün?
Unuttun mu? O ben değilim, sensin. Dediğin gibi ben ancak hasta ederim kendimi. Ama sen bıçağı çıkartıp saplayıverirsin. Belki de sen öldürdün kızı. Ne malum?
Ha?
Hale.
Gel Nesrin teyze gel. Biz de Hale ile cinayeti çözmeye çalışıyorduk. Ben diyorum ki Hale yaptı. Hale diyor Selen. Sence kim yaptı? Ama kızın diye torpil geçmek yok ha.
Bana bak kızım. Sen çok olmaya başladın artık. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Kim bilir ne haltlar karıştırdın ki o kız senin yüzünden öldü.
Sesiniz ta aşağılara kadar geliyor. Hizmetçilerin diline düşeceğiz sizin yüzünüzden. Ay, keşke bu kız hiç hayatımıza girmeseydi.
Keşke Selen hiç hayatımıza girmeseydi anne. Zaten Seda'yı da o getirdi değil mi evimize?
Doğru söze ne denir? Değil mi Semra Hanımcığım?
Aldırma tatlım. Geç otur.
Nesrin Hanım'ın her zamanki mütecavizliği. Yani bu olanlarla senin ve Çetin'in hiçbir ilgisi olmadığını biz biliyoruz.
Ben kendimize üzülmüyorum. Seda'ya üzülüyorum. Paçavra gibi bırakmışlar parkın ortasına ya. Ya nasıl bir canavar yapar bunu? Tamam, Seda da dünyanın en sevimli insanı değildi belki ama... Yazık ya.
Selancığım, senin sinirlerin bozulmuş. Çetin'le de kavga ettiniz galiba. Ben anlarım. Selancığım, istersen çiftlik evine gidip bir iki gün kafanı dinle. Gençken Ahmet'le tartıştığımız zaman ben de öyle yapardım. Ne dersin?
Çok iyi olur. Teşekkür ederim.
Çetin'e bir arkadaşında kalacağını söylersin. Ben de hiç bahsetmem çiftlik evinden. Kadın kadının halinden anlamalı değil mi? Hadi eşyalarını topla, sonra bir taksi çağırırız.
Çok tatlısınız ya. Canım anneannem.
Canım, hadi. Bu gece çiftlik evinde bitirişim.
Semra Hanım, ben düşündüm yapamayacağım.
Dün gece yaptın ama.
Şeytana uydum. O kızın bakışı gözümün önünden gitmiyor. Tövbe edeceğim ben. Siz de edin.
İş işten geçti Bülent. Ben ailemi korumak için bir yola çıktım. Sen de dediklerimi yapacaksın. Yoksa vizeni de alamazsın. Kalan paranı da.
Hiçbirini istemiyorum ya. Aramayın artık beni.
Eğer beni yarı yolda bırakırsan bunu çok acı ödetirim. Hem sana hem de annene. Sen bana bir Belenoğlu'na dokunamazsın. Ama ben senin de annenin de hayatını bitiririm. Seçimini yap Bülent.
Ama bu son.
Tamam son. Çiftlik evini biliyorsun. Arka kapının kilidi sağlam değil. Oradan girersin.
Anladım.
Hiçbir aksilik istemiyorum Bülent. Duydun mu beni?
Hı hı.